Aziz Babuşcu ben İstanbul'da.
Ha Aziz Bey nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ olun. İyi değiliz.
Üzüntülerimi belirtmek istiyorum size.
Ben de size üzüntülerimi ben de size üzüntülerimi sakın.
Hiç yakıştırmadığım, hiç doğru bulmadığım, özür dahi dilemediğiniz, yok bilmem kimin telefonunu çalıyormuş diye ve özür dilemediniz, bilmem enkazdan AKP'lileri çıkarıyor diye bir laf söylediniz.
Ben de hiç sizin yaptığınız... Neden özür dileyeceğim? Siz özür dileyeceksiniz Türk halkından. Siz Türk halkından özür dileyeceksiniz. Siz Türk halkından özür dileyeceksiniz. Bakın öyle söylemedim.
Utanmalısınız.
Aziz Bey siz utanın.
Ben hiç utanmıyorum.
Yüz binlerce kişi şu anda Aziz Alt'ta, siz Türk, biz de sokak sokak buradayız.
Biz buradayız. Sokak sokak, mahalle mahalle buradayız. Ama siz şov yapmak için buradasınız.
Hayır, biz şov yapmak için burada değiliz. Siz şov yapıyorsunuz Aziz Bey.
Şov yapmak için buradasınız. Bunu yapmayın.
Hadi, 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 hadi Aziz Bey.
Hadi siz tabii. Burada işiniz yok.
Hadi, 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 hadi. Bizim işimiz yok mu burası Türkiye kardeşim?
Hiçbir şeyiniz yok sizin burada işiniz.
Bizim işimiz burada Aziz Bey.
İşiniz yok sizin burada.
Bizim işimiz burada.
Yanlış yapıyorsunuz.
Bizim işimiz burada Aziz Bey.
Yakışmıyor, yakışmıyor.
Yakışmayan, sizin yaptığınız yakışmıyor.
Hayır.
Tamam mı?
Biz ne yaptığımızı biliyoruz.
Burası Türkiye kardeşim. Biz yaptığınız çok iyi.
Buranın Türkiye olması elbette ki ortak paydamız. Ama bu ortak paydaya sahip çıkmalısınız, sahip çıkmalısınız.
13 milyon insanı buraya, 13 milyon insanı buraya doldurdunuz.
Sahip çıkmıyorsunuz Ümit Bey.
13 milyon insanı buraya doldurdunuz.
Yakışmıyor size. Yakışmıyor size.
Ülkeyi felakete sürüklediniz.
Yapmayın bunu.
Tamam mı?
Yapmayın bunu.
Siz yapmayın.
Bize buraya adam gönderin de sahada çalışsın.
Siz yapmayın Aziz Bey. Sen.
Ben İstanbul'dan
Çalışıyorlar.
Kimse
geldim.
Çalışıyorlar.
çalışmıyor.
O zaman çalışsınlar.
Çalışıyorlar.
Hayır.
Yolladık.
Hayır.
Çalışıyorlar.
Yanlış yapıyorsunuz.
Yolladıysanız gönderin, biz ondan daha fazlasını.
Biz
Biz de o kadar yolladık. Tamam mı?
Evet, tamam.
burada hizmet etmek için geldik.
Yeter artık. Tamam.
Siz devam edin.
Sizler de bırakın.
Yeter artık. Yeter artık.
Biz valiye battaniye almaya geldik.
Gel, sen de gel kardeşim.
Gönderin battaniye alsın.
Gönderdik, gönderdik, gönderdik.
Gönderdik kardeşim.
Sadece üstüne etiketimizi yazmadık.
Beraber çalışsın.
Başkaları gibi şov yapıp üstüne etiket yazmadık.
Biz etiket yazdırmıyoruz.
Başkaları gibi şov yapıp üstüne etiket yazmadık.
Sayın Başkan, AK Parti'nin bir yöneticisi nasıl polise burada emir verebiliyor?
Evet. Tamam, biz üstüne etiket yazmadık.
AK Parti'nin bir yöneticisi üniversite öğretmenine nasıl burada emir verebiliyor?
Anca içeri yapılsın.
İndir elini.
Tamam.
Kırar bu elini ha. Kırar bu elini ha.